Hepinize merhaba arkadaşlar. Elimde de zaten böyle görüyorsunuz A Y T Biyoloji Soru Bankası var Polimat Yayınları'nın. Kitabımızdan kısaca bahsetmem gerekirse aynı T Y T Biyoloji kitabında olduğu gibi A Y T Biyoloji kitabında da gerçekten çok özgün, kaliteli, temel seviye, orta seviye ve zor seviye olacak şekilde harmanlanmış bir sürü Ö S Y M benzeri soru mevcut. İçerisinde de zaten biliyorsunuz Ö S Y M'nin özellikle bir sürü tarzda soru tipi var. Buradan da zaten görüyorsunuzdur. Öncüllü olsun, deneysel soruları olsun, görselli soruları olsun, işte grafikli soruları olsun, yorum soruları olsun, çeşit çeşit bir sürü soru tipi soruyor Ö S Y M. Aynı şekilde bu kitabımızda bu formatlara göre hazırlanmış. Genel olarak zaten baskı kalitesi de gayet güzel. Bir de video çözümü konusuna gelmem gerekirse sorularımızın video çözümleri hem PoliDigi uygulamasında mevcut hem de Poli Akademi YouTube kanalından da bu kitabın sorularının video çözümlerini takip edebilirsiniz. Sizlerin güzel, düzenli bir şekilde çözdüğünüz takdirde gerçekten netlerinizi arttıracağına inandığım bir kitap. Genel olarak da biyolojiye karşı olan bakış açınızı da gerçekten geliştirebilecek bir kitap. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar ve başarılar diliyorum.